Bugünün transferleri var abi.
Ha hain Bışar.
Fenerbahçe transfer yapmış. Galatasaray transfer yapmış.
El Nasiri adam mıdır?
Rasim abinin ne? Dur dur. Önemli transferler var.
El Nasiri iyi transfer, bakma sen.
Galatasaray kap açıklaması. Michy Batshuayi Galatasaray Michy Batshuayi kavuştu.
Alkışlayın Batshuayi.
Kalk kalk, ay saygı dursana dur.
Oktay Batshuayi doğru transferdir diyor. Hayda.
Şimdi ha açıklama, kap açıklaması geldi.
Açıkla abi.
Yıllık maaşı üç milyon euro, imza parası da iki üç milyon euro verildi. Toplam maliyet aslına bakarsanız dört, e, on iki milyon euro, yıllık dört milyon euroya geliyor. Baktığın zaman Oktay abi.
Oh, havadan güzel para.
<laughs> Oktay yine laf soktu.
Yıllık dört milyon euroya Batshuayi free transfer.
Bal, bal yapmazları ya. Bir gün bal yedirir. on beş yirmi gün. Bu paralar falan yazık günah ya.
Batshuayi bu parayı hak etmiyor diyor musun?
Yok.
Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim.
Ya Beşiktaş'taki al, Beşiktaş'tan dönemini al. Fener'e geçiş dönemi aynı tıpatıp.
Aynı.
Fener dönemini al. Fener'den Galatasaray'a geçiş dönemini al. Üç büyüklere ballı börek, ballı börek gibi o güzel otuz milyon euroyu topla.
O kadar benziyor ki.
Git.
Git. Ne üretti Batshuayi?
Ya Belçika milli takım kadrosunda yok ya.
Hafızalarda. Hafızalarda ne üretti Batshuayi de? Sıfır, sıfır.
Çok büyük oyuncu değil.
Aynısını dön geriye gel. Lens. Yine Beşiktaş. Şey Fenerbahçe önce. Sonra Beşiktaş. Beşiktaş'ta üç yıl U on dokuz.
Hakikaten.
Antrenman yaptı üç yıl.
Hayır hayır, başka bir şey var. Şimdi sen Barış'ı kaç para, bunu böyle oynatıyorsun ya, Barış'ı kaç para oynatacaksın?
Bu tip oyuncular dolu var, dolu.
Heh.
Hmm.
Bana bunu bir anlatsın bakayım Galatasaraylılar. Çok biliyorsunuz ya mesela. Şu Barış'ı kaç para oynatacaksınız?
dört milyon euro da Barış'a vereceksin.
He.
Barış bu takımı sırtlıyor.
iki milyon vermezsiniz Barış'a, biliyorsun değil mi? Santrafor oynuyor, sağ ön oynuyor,
Hayda.
Ya Ümit mesela şu şeyi ben
sol ön oynuyor. Eğer otuz bir yaşındaki Batshuayi'ye üç dört milyon euro veriyorsanız aynı parayı birebir Barış Alper'e vermeniz lazım.
Gel.
Ümit şeyi ben mesela bu şeyi hala çözmüş değilim.
Murat Kurum yine bakan olmuş.
Bizim zamanımızda
Yine.
Birazdan konuşuruz detaylarını.
yoktu çok. Bu imza ücretleri
Birazdan detaylarını.
Heh.
bu nasıl bir şey ya yani?
Siz zamanınızda yoktu değil mi?
Biz, bizim zamanımızda imza ücreti ne vardı?
Yoktu işte.
üçe anlaştın mı? Bunun yüzde otuz üçünü peşin alırdın. yüzde otuz üçü maaş olurdu.
Bu kadar.
yüzde otuz üçü maaş başı olurdu.
Bu kadar.
Bir de şimdi ekstra imza ücreti
Şimdi
Şimdi imza ücreti
var.
imza ücreti abi esas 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 en büyük imza ücretine bak.
alınıyor. Belli bir peş-, peşinat veriliyor. Kalan ona bölünüyor.
Adamın iki bin yirmi altı yirmi yedide hiçbir şey vermeyeceği zaman beş milyon euro imza ücreti var.
Şimdi beş yüz bin euro.
beş yüz bin euro.
beş yüz bin euro mu?
beş yüz bin euro.
Pardon özür dilerim. Ben yani gözleri iyi gör.
beş yüz bin euro.
Yok, her sene kademeli düşüyor.
Totalde yıllık ma-, maaşı dört milyon euroya geliyor abi.
Ha şey
Ya ilk sene dört buçuk, ikinci sene dört, üçüncü sene üç buçuk.
Aynen. Maaşı düşerek gidiyor aşağıya doğru.
Ya şimdi bak ben ona bakmam abi. Sen Barış Alper'e ne vereceksin? Kerem'e ne vereceksin? Aynı hatayı Zaha'da yaptınız. Bak hatta Daily Mirror açıkladı, on sekiz milyon euro alıyor diye sesiniz çıkmadı. Hadi onunu sildik attık bir tarafa. sekiz milyon euro Zaha'ya verdiniz. Yalandan üç oynuyor, üç buçuk oynuyor dümenlerini yaptınız. Kerem, Kerem Aktürkoğlu'nu Zaha'nın yüzünden kaybettiniz. Zaha da top oynamadı. Şimdi buna verdiniz dört milyon euro, Barış'ı da kaybedeceksiniz. Ya buna dört milyon veriyorsanız Barış'a herhalde bir altı milyon falan vermeniz lazım.
Barış gidecek büyük ihtimal abi. Ben sana söyleyeyim. Birinci ağızdan söylüyorum. Yüzde
ben bu Zaha konusunda E, olumsuz bakıyorum ya.
Kazıklandı Galatasaray.
Olumsuz bakıyorum ya. Ana nedeni ne biliyor musun?
Nedir abi?
Böyle bir hatayı Okan Buruk gibi öngörüsü ve e, bu işi e, bilen bir adam Zaha'nın takıma faydasız olacağını bilmesi lazım ya.
Seri kanlı. Bilmesi lazımdı.
Bu kanıt, kanıtlanmış
Abi
Ya Ndombele'yi bilmesi lazım değil mi?
bir şey.
bugün sağ bek sorununu Galatasaray kimle çözüyor?
Güzelim.
Galatasaray inanılmaz bir sağ bek alıyor abi.
Kim de söyle?
Ren'den gelen çocuk mu?
Hayır. Daha gerçekçi bir transfer.
Kim?
Ligi biliyor. Sacha Boey.
<laughs> Kiralık mı geliyor?
<laughs>
Kiralık.
Ya zaten biz bu yorumu yapmıştık kendi aramızda.
Çok iyi olur.
Gider seneye kiralık gelir.
Mükemmel iş olmaz mı? Hani
Harika olur. Çok da güzel para kazanır.
Güzel güzel bir güzel bir pazarlık bu.
tabii otuz otuz beşe verdin.
otuz beşe verdin, iki milyon euro kiralık parası. iki buçuk da kendine.
Oldu bitti, oldu bitti.
Tamam.
Tabii.
Ya yok ya. Sen onlar o parayı öyle bir çıkarır ki.
Yani.
otuz beşi bayağı tıkır tıkır üç sene eğer bunu bir yere verecekse üç sene kiralayarak o parayı çıkarır, ondan sonra da güle güle der.
Ha, oynar mı o emin değilim, oynayabilir ama
Oynayabilir, ona bir şey demiyorum. Oynamasa diye konuşuyorum ben.
yani ben ha şu var, sakatlığı gelecek, hazırlanacak tekrar bu planlamalar yapıyordur muhakkak onlar.
Kamp geçirecek. Şimdi bu nere, bu nereli?
Fransız.
Fransız.
Fransız, tamam. Şimdi orada ne var biliyor musun? O Kompany geldi. O da çok tuhaf. Burnley tamam aldı, puan farkıyla bir yere çıkarttı. Sonra aldı, küme düşürdü. Burnley bu şey Kompany oraya hoca oldu. O da Belçikalı.
Evet.
Ee, yani Fransız Belçika şeyi vardır biraz. Anlatabildim mi?
Rekabeti vardı.
Fransızca konuşuyor olabilir abi.
Oradan belki bir uyum olabilir.
Ya muhakkak deneyecektir ama şu var abi, elinde elinde harcayacağına biliyor takım hazır Şampiyonlar Ligi oynarsa eğer
Yani Kompany şeyi
Tabii tabii tabii.
ve zorun, oynatma zorunluluğunu koyarım ben kontratı.
Fenerbahçe'de hava o.
Değer katarım.
Ya doksan dokuz puan takılız biz. Ne yapıyoruz? iki üç tane futbolcu yeter diyorlar. Fenerbahçe'de hava.
Hiçbir şey anlamadık bugün.
dört tane. İki takımda dört tane oyuncu ihtiyacı var.
doksan dokuz puanlı yani de bitir artık ya.
Uykusu geldi Rasim.
Çok geldi.
Var daha var daha yarım saat var.
doksan dokuz puan yok lan yarım saate.
Rasim'in uykusu geldi.
doksan dokuz puanlı takım diyor Fenerbahçe'de. Ne yapabiliriz diyor.
Red Bull verin.
Ben bir lavaboya gidip geleyim.
Git gel hadi git gel.
Ama mikrofonu çıkar. Bir beni tek de al.
Bana merdivenden yuvarlanma aşağıda.
Yo, lavabo burada, mikrofonu çıkar abi de şey yap.
Şimdi
Az.
Rasim abi.
Yarın Türkiye.
Adrian bak Adrian Rabiot.
He.
Rabiot, Rabiot.
Rabiot.
Adrian Rabiot geldi.
Rabiot.
Bitti bu iş.
Rabiot Juventus'un yıldızı. Rabiot aynı zamanda Fransa milli takımının on bir oyuncusu.
Adrian Rabiot geliyor.
Camavinga, Camavinga'yı, Tchouaméni'yi yedek bırakan bir adam.
Ben sana su eğer alırsa bu oyuncuyu Torreira ile ikisi çok iyi.
Şampiyonlar Ligi'nde bile şov yaparsın abi yani.
Çok iyi uyum yapar.
Of yıkılır yıkılır.
Rab- Rabiot bir kere tecrübesi mükemmel.
Ya bir şey söyleyeyim.
Çok fark yaratır ya.
Ne istiyorlar? Bonservisi var mı?
Yok free.
Öyle mi?
Free, free diye biliyorum.
Juventus bıraktı mı?
O zaman Fenerbahçe almasın şimdi yarın.
Bir bakayım.
Yani Fransa milli takımının on bir oyuncusu boşta mı yani?
Bir saniye hemen doksan beşli daha bu arada. yirmi dokuz yaşında tam da yaşı. Uyuyor abim uyuyor.
Defte mi aldı? Geri aldı.
Kulüpsüz. Bonçta.
Ne diyorsun ya?
Vallahi billahi.
Ha, Juventus'un bıraktığıyla Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde cirit
Nasıl olur bu? Nasıl olur bu? Nasıl olur bu?
Bu arada Transfermarkt verilerine göre yüzde altmış altı Galatasaray, yüzde elli bir Fenerbahçe.
atacak öyle mi? Hayır, hayır. Juventus'un bıraktığı adamla Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde cirit atacak öyle mi?
Atar.
O denk gelirsin.
Torreira olmadı. Cirit attı Galatasaray. Kerem Demirbay Leverkusen bıraktı. Şov yaptı. Manchester bıraktı. Freddy Fenerbahçe'de şov yaptı.
Nerede yaptınız abi? Şampiyonlar Ligi'nde nerede yaptınız? Süper, Süper Lig'den bahsediyorum ya.
Icardi aşk aşkın olayım.
Ya Süper Lig'den bahsediyorsun. Şampiyonlar Ligi'nden konuşalım.
Aşkın olayım.
Abi bak o Şampiyonlar Ligi meselesi şudur. Şampiyonlar Ligi'ne ben gittim, ilk sezon başarılı oldum. Ne olur biliyor musun? Ertesi yıl hiçbir şey olmaz sende.
Tabii.
Üstüne koyarak gitmektir.
E
Kolay değil.
Kupayla hak geliyor.
tamam bunu söylüyordum ben size iki yıldır.
Bana değil abi. Şimdi Sinan abiyle o senin kişisel, ben hep bu, bu noktadayım.
E, e uçuyordu, kaçıyordu, final alıyordu, kupaya gidiyordu.
Ben hep bu noktadayım. Ben, ben kendi adıma konuşuyorum.
Birinci çıkıyordu.
Ben ben bak Galatasaray'ın geçen sene Old Trafford'da e, Manchester'ı yenmesi de çok büyük bir başarıdır.
Sonra UEFA kupasını alıyordu. Ha bunlar ben demedim mi?
Evinde üç üç kalması da çok büyük başarıdır. Ne derseniz deyin. Bayern Münih'e oynadığı oyun da hatıralarında güzel bir iz bırakmıştır.
Ya bu
Bak.
Ama
Galatasaray'ın hiç başarısız, hep başarılı öyle mi yani?
Rasim uyuyor. Yarın gelmeyecek yayına.
yarın o yok.
Yani o yok.
Ha, yarın uyursun.
Yarın Beyaz T V'deki yayında.
Ma- maçı izlerken uyursun.
Yani Erte, yani Erte, Ertem, Ertem gelecek.
Yarın ne yapacaksın?
Ertem abi.
Var mı yayınların?
Var Beyaz T V'de var da yok şey var. Hande ile yayın var yani sabah.
Yarın Hande ile var. Hande'yi gol sevinciyle kucaklayacak.
Yok kendine gel, ne yapıyorsun yine başladı abi, hadi bitir bitir bitir.
Arkadaşlar bakın. Yarın at, eğer ilk gol atarsak söylüyorum.
Bitir.
Rasim Ozan Kütahyalı Hande Sarıoğlu'nu kucağına alacak.
Yok ya baba çay.
Öyle demiş Hande Hanım. Demiş ki beni kucakla.
Ya kendine gel, öyle bir şey yok. Çaktık çaktık ya başarılı olduk.
Ya hayır. İ- itiraf ediyorum.
Ya oğlum ya git oğlum kurdu şunu ya.
Demiş ki beni kucakla demiş.
Can, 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 Can Uzun mevzusunu bir getirebiliyor musun Samet ekrana?
Can uzun can uzun.
Can Uzun mevzusunu getirebiliyor musun ekrana? Can Uzun
Mükemmel olur.
Olabilir.
Öyle bir şey olursa.
Denk gelir.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? En iyi transferi Yusuf Yazıcı olur.
bedavalar abi. Memphis Depay, Memphis Depay, Andre Gomes, Traore, Matip, Gueye, Navas, Keylor Navas. Alır mısın abi Keylor Navas'ı? Free transfer.
Son sene Free de nerede oynadı? Kaç maç oynadı?
Evet.
Paris Saint-Germain'de dedik değil miydi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Müthiş kaleci ama Keylor Navas da yani.
Yok yok.
Re Rabiot,
Büyük kaleci. Zaten ben Keylor Navas'ı Livakovic'ten önce
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Varane, Ben
söylemiştim.
Ümit, Ümit'in dediği kaleci olabilir de.
Yedder, Gabriel Barbosa.
Tabii canım. Hı?
Gabriel, Gabriel Barbosa şey değil mi ya? Bu Gabigol. Martial, Vladimir Coufal, Kurzawa, Hummels, Rose, Ramos,
Martial alırım. Royce.
Oo.
Ramos.
Alcantara, De Gea hala boş. Lucas Vazquez ama Lucas Vazquez gelmez.
Bir şey diyeceğim ya. <laughs> David De Gea'ya e, bıraktı futbolu galiba.
Herhalde bir oynamak istiyor da takım bulamadı.
Yusuf Yazıcı var ya Fenerbahçe'de
Ben, bence e, o da olabilir.
iş yapar mı?
Inacio, Ndidi, Wilfred Ndidi,
Luka Modric gelmez ya Ümit.
Pepe, Modric.
Bak
Alamazsın Luka Modric.
Modric bence bir yıl daha devam eder ya burada.
<laughs> Ya Luka Modric'i mesela gitsinler mesela kimi hemen alsınlar.
Abi Arabistan'a.
Gelebiliyorsa ama alamazlar.
Nerede Luka Modric yazıyor mu orada?
Var.
O döner abi. Hajduk Split falan orada bir sene kendi memleketinde orada baba rahat rahat takılır.
Keşke Galatasaray'a gelse ya da Fenerbahçe'ye gelse ya da Beşiktaş'a gelse de izlesek.
Fener'e geliyormuş.
Keşke gelse izlesek.
Şaka şaka.
Getirirse Mourinho getirir onu Modric'i.
Zaten bir mesaj Instagram'ından da böyle yayınladı. Dedi ki bununla çalıştım, bununla çalıştım, bir bununla çalışmadım gibi bir şey söyledi Modric'e.
Ya esas
Yok, Toni Kroos'la alakası yok.
Modric'le çalıştı mı?
esas
Çalıştı ya Modric.
Çalış, Modric'i Modric'i çalıştırmadı.
Toni Kroos'a yazık ya. En formda en formda döneminde herif futbolu bırakıyor ya.
Rahat rahat beş sene daha oynar.
Kim?
Toni Kroos da
Toni Kroos ya.
Tabii.
rahat oynar değil mi üç
Niye bırak? Kend, kendin bırakıyor.
Vallahi oynar. Evet.
Niye?
Ya dizini de bırakacağım ya falan dedi ha.
Yeter demiş. Zirvede bırakacak.